Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim. Yepyeni bir seri başlattık arkadaşlar. Bu serimizin adı başlıktan da anlayacağınız üzere Misafir Klan Savaşları. İlk bölümüyle karşınızdayım. Seri beğenilirse klan klan gezip onlarla klan savaşına katılacağım. Siz değerli izleyicilerimizin klanıyla. Daha sonrasında da video patlatacağız arkadaşlar. Güzel saldırıları videoya çekeceğim. İlk olarak Mekanik Team ile başlıyoruz. Vallahi rastgele buldum ettim arkadaşlar. İstemiş olduğunuz klanlara gelmemi istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Ama gelmek istediğim klanlar işte köy binası 10, 11, 12, 13, 14 her daldan belediye binalarının olduğu çok güzel saldırıların çıktığı bir klan olmasını istiyorum. O yüzden bakıp edip ona göre katılım sağlayacağım. Hepinizin klanına gelebilirim. Bir gün neden olmasın arkadaşlar. O yüzden like atarsanız bu seriyi devam ettireceğim. Bilginiz olsun. Şimdi bulunmuş olduğumuz klanı hemen göstereyim. Mekanik Team isimli klan. Buradaki kişilerle tanıştık, ettik. Bir video sözü verdim arkadaşlar. Ve bu videomuzu an itibariyle de çekiyoruz. Klanın kodu burada. Katılmak isteyen olursa katılabilirler. Belli başlı özellikleri var. Oyuncularının puanları bu şekilde. Güzel bir klan arkadaşlar. Gelip bakabilirsiniz. Klan savaşına gelelim. Şimdi klan savaşında 56'ya 63'lük bir skor var. Son 19 dakika kaldı. Bayağı bir beklettik. Buradan bir saldırı göstereceğim. Rakibin dördüncüsüne Tatar'ın attığı 3 yıldız saldırısıyla başlayalım. Köy binası 14 saldırısı. Biz de canlı savaşımızı yapacağız. Süper Ejder balon kombinasyonu öfkeli dondurmalı, gayet güçlü oluyor biliyorsunuz. Bir de Zeppelin'i var. Bebek Ejder'le atölyenin o noktayı temizlemiş. Buradaki amacımız herkesin gönlü olsun. Hem gitmiş olduğumuz klanların gönlü olsun. Onları da sizlere ulaştıralım. Hem de farklı farklı saldırı taktikleri çıksın istiyorum. Evet, bir taraftan da kahramanlarla temizlik yapıp süper ejderlerini, balonlarını, koruyucusunu ve kraliyet şampiyonunu gönderiyor. Kartal topunun hasarından kıl payıyla kurtulmuş, bir adet de öfke patlatmış. Barbar Kral'ın özelliği geliyor. Kraliyet şampiyonu güzel hasar bırakıyor. Merkezde süper ejderleri var. Onlar hala kartal topuna ilerliyor. Orada püskürtücü bayağı bir inat etmiş durumda. Barbar Kral ama ilerleyişini sürdürüyor. Köşe taraftan Zeppelin gönderildi. Zeppelin de belediyenin oraya doğru geliyor. Kaya saçar donduruldu. Zeppelin'in oraya bir öfke atıldı. Zeppelin'den çıkan balonlar belediye binasını indirdi. Daha sonrasında da tekli cehenneme güzel hasar bıraktılar. Ve bir yandan da güdümlüleri vesaireyi çıkarttı.
Şimdi bir adet dondurma var. Süper ejderlerin bir problemi var. Bilmiyorum sizde de oluyor mu abi? Dış taraflara çok kayıyorlar ya. Ne kadar merkeze sokarsanız sokun. Gidiyorlar inadına inadına dış tarafa giriyorlar. Kraliçe duvarda oyalanmış. Koruyucu baykuş hemen desteğe gidiyor. Köyde bir tane kara hava X-yayı kaldı. Arka tarafta Tesla, Büyücü Kulesi, Okçu Kulesi kaldı. Kraliçenin özelliği de var. O yüzden şöyle 2x yapalım. Savaşı tamamlayalım arkadaşlar. Hatta 4x aldım. Köy üçlendi. Tatar'ın eline emeğine sağlık diyoruz. İkinci olarak bir saldırı daha göstereyim. Sonra da biz savaşımızı yapalım sevgili dostlarım. Rakibin 15.sine Akatlı isimli hesaptan atılan bir 3 yıldız var. Köy binası 12. Saldıran kişi de köy binası 12. Ordu, yeti, atıcı kombinasyonu. Şifacı da var. Bakalım kraliçe yürüyüşü mü koruyucu yürüyüşü mü gerçekleştirmiş? Kraliçe yürüyüşü başladı. Tokmak almış. Şu an tokmak gözüküyor. Bakalım ne kullanacak. Bir tane de balon gönderip orada bir güdümlü çıkartma tekniği kullanmış. İskeletler geldi. Kraliçe ile ufak bir temizlik yapıyor. Köşe taraf temizleniyor abi. Merkezde bir düzen. Şöyle aşağıya doğru hafiften bakalım. Sol taraftan bir bebek ejder geldi. Kanatlar iyice kısaltılıyor. Koruyucu kraliçenin yanına bırakıldı. Daha sonrasında bakalım. Şu aradan muhtemelen koridor oluşturduğu taraftan orduyu gönderecek. Ama şuranın da sanki bir temizlenmeye ihtiyacı var. Ya da burası iyice temizlenirse şuradan salacaktır. Şifacılar ölüyordu. Hava savunması sıkıntı yarattı. Bir tane dondurmayı mantıklı kullandı. Kraliçe hemen o tarafa yöneldi Allah'tan. Hava savunması iniyor. Tomruk diyorum ya. Tokmak ilerliyor arkadaşlar. Duvarları kırdı. Gayet güzel bir noktada atıcıları da içeri sokmayı başardı. Helal olsun. Güzel girdi içeri. Süper minyonlar çıktı. Koruyucunun özelliği basıldı. Belediye binası indiriliyor. Belediye binasının patlamasından sadece yetiler birazcık hasar kaybı aldı. Bir adet zıplatma geldi. Arka tarafta tekli cehennem kulesi donduruldu. Yetiler, atıcılar orayı aldı. Bir de cadılar var en arkada. Kraliçe çok güzel iş yaptı bu arada. Bir tane daha öfke büyüsü var. Şifacılar destek vermeye devam ediyor. Şu taraftaki X ayı bayağı bir hasar bıraktı. Sol tarafta dağınık bir düzen zaten. Kenarlarda dal kavuklarla temizleniyor. Orada bir dev bomba geldi ama kahramanlar demeyeyim de atıcılar ölmedi. Kraliçenin özelliği kullanılmış. Valla ben savaşa şurada girseydim 3 yıldız gelmez muhtemelen derdim ama bir tane şifacı güzel destek vermiş. Şu an sağ taraftan gelen bir buz golem, atıcı ve cadı ordusu var arkadaşlar. Şifacılar da onlara desteğe geldi. <clears throat> Şifacıların olması gayet önemli. Aksi takdirde 3 yıldız sıkıntıya düşerdi. Bir de duvarların şöyle açık olması da güzel. Süreden patlamasını engellemiş. Güzel bir saldırı, temiz bir saldırı. Akatlı'nın eline emeğine sağlık diyoruz. Köy binası 12'de buyurun sizlere yeti atıcı, şifacı kombinasyonu arkadaşlar. 3 yıldız bu şekilde geliyor ve savaş haritasına dönüyoruz. Şimdi biz bir saldırımızı yapalım. Sonrasında devam edeceğiz diğer saldırılara bakmaya. Evet, biz neyiz abi? Köy binası 13'üz. Köy binası 13'sek biraz daha yukarılarda olur. Rakibin 12.sine bir bakalım. Açıkçası düzenlere bakmadım. Aynen. Burası X yayları kara. Bir tane hava var. Buraya saldırabilirim abi. Burayı bir deneyelim. Vallahi hiç taktik yapmadım ama düzen hoş duruyor. Saldırıya geçiyorum. Şimdi bakalım bakalım. Püskürtücünün biri aşağıya bakıyor. Ben bu köye aslında yandan girsem daha güzel olabilir. Ama ve lakin Zeppelin'i galiba ulaştırırız ya. Şuradan bir elektros alsak güzel bir temizlik yapar. Hatta bir tane de balon bırakalım. Orada elektro güdümlüye müdümlüye gitmesin. Şuradan kahramanları gönderelim. Ya alt taraftan saldırmayı düşünüyordum da alt taraftan girersek çıkamayız arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntıya düşeriz. Elektromuz güzel. Ufak bir temizlik yaptı. Kahramanlarımız orada. Şöylemesine elektroları paslayacağım. Arkadan balonlarımızı da göndereyim. Koruyucuyu hemen havaya alalım. Öfkemin bir tanesini burada, bir tanesini burada kullanıyorum. 2 adet koşu yoluna öfkelerimi gönderdim. Koruyucu özelliğinde bastım. Güzeliz, güzel. Sıkıntımız yok. Şurada bir öfke daha patlatacağım. Dondurma büyümü. Süper minyonlar bayağı bir sıkıntılı ama birazcık bekleyelim ya. Acelemiz yok. Şurada bir tane tekliği donduralım abi. Kaya saçarı da şurada bir donduralım istedim. Hemen elektroları öfkeliyorum. Şöyle çaprazdan göndersek galiba ulaşırız. Bakalım. Şöyle bir dondurma kullanalım. Belediye binasının orada bir öfke patlatalım. Kraliyeti göndermedim. Kraliyeti göndereceğiz de. Patladık ya. Vallahi patladık. Yetiler orada. Şuradan göndersek 7. seviye kraliyet şampiyonu ne kadar iş yapar? Sizler söyleyiniz dostlarım. Bebek ejderi de arkadan göndereceğim. Kraliyetin özelliğiyle şurayı temizleriz. Aynen, tekliği aldık ama arkada bir tane tekli kaldı ya. Askerler ortada çok fena birleşti arkadaşlar. Kraliyetimiz tekliğe gidiyor. Kraliyetimizin seviyesi birazcık düzgün olsaymış biz buradan 3 yıldızı çıkartırmışız. Tekliği aldık. Aldık ama işte altta da bebek ejderimiz güdümlüye gitti. Bam! Savaş patladı. Sıkıntı yok. Savaş haritası dedik. Şimdi bir ordumuz daha var. Hemen arkadan istek gönderelim. Tekrardan bir asker desteğimiz gelecektir. O sırada diğer savaşlara bakalım.
Şimdi rakibin 17.si, buralar güçlü köyler tarafından üçlendiği için göstermiyorum. Kartal Pençesi'nin rakibin 19.suna attığı saldırıyı göstereyim. 7. seviye süper ejder saldırısı geliyor arkadaşlar. Barbar Kral'la Kraliçe gönderilmiş. Üst tarafta bir bebek ejder var. Aslında süper ejderi açmış olsaydım ben de süper ejder saldırısı yapabilirdim ha. Birazcık aceleye geldi ya. Vallahi çok yoğundum arkadaşlar, kusura bakmayın. İlk savaşımız için böyle oldu. Hatta şu nasıl olur? Ben savaş yapmasam sadece klandakilerin savaşını göstersem o zaman güzel olmaz. Canlı saldırıda lazım değil mi? Evet, orta taraftan süper ejderler gönderildi. Bir dahakine daha dikkatli olacağım, söz veriyorum. Bugün işte dediğim gibi birazcık da çocuğum hastalandı etti derken arkadaşlar dediğim gibi çok vakit ayıramadım. Bir girdim baktım 30 dakika var, hemen videoya geçmem lazım dedim. Öyle olunca da sıkıntıya düştük arkadaşlar. Bir yandan da Fener'in maçı vardı. Fenerbahçe Beşiktaş maçı vardı. Onu bile yemin ederim yarıda bıraktım, izleyemedim. Fanatik Fenerliyim normalde ama bıraktık işte, video içerik çıkartmamız lazım. Sizlere video sunmamız lazım. Süper Ejder yarasa kombinasyonuymuş. Yarasaları görünce anladım. Arka taraftan güzel bir tercih. Dış tarafta 2 adet büyücü kulesi var. X-yayları hava kara deli danalar gibi vuruyorlar. Ama yarasalı kombinasyon iyi gitmiş. Düzen tam yarasalık yani. İç taraftaki her şeyi indirdi. Şuraya bir dondurma geldi. Bir tık kaçmış ama çok da problem olmamış. Çünkü dondurmaları kullanmadığı halde yarasalardan çok güzel verim aldı. Diğer kalanları da süper ejderler için kullanacaktır. Tekli cehennem donduruldu. Alt tarafta Barbar Kral var. Tekli cehennem süper ejderler tarafından indirildi. Kraliçe öldürüldü orada dondurmayla birlikte ve 3 yıldız gelmiş. Evet, köy binası 12'ye de bu şekilde bir 3 yıldız atılmış. Kartal Pençesi belediye 12 mi 13 mü? Ona bakacağım. Şimdi Kartal Pençesi dedik değil mi? Canlı saldırı var bu arada. Ona da bakabiliriz. Köy binası 12'miş. Güzel. Şimdi San Marino SKL isimli oyuncu saldırı yapıyor. Elektro, Ejder, Balon kombinasyonu gelmiş. Burası ne abi, köy binası kaç anlayamadım ya. Her telden savunma var. Galiba köy binası 12'ymiş ama. Köy saldıran kişi de elektrosu 4 ama kahramanları çok düşük. Bir de kraliçesi yokmuş. Kraliçe olmadan zor. O yüzden bu savaşı geçelim. Şimdi alt tarafta güzel bir saldırı görmüştüm. Onu da paylaşacağım. Asım atmış. Rakibin 24.süne bakın arkadaşlar. Golem, cadı, tomruk saldırısı. Yıldırımlı, depremli. Bu taraftaki çoklu cehenneme hasar bırakılıyor. Ondan sonra bir deprem patlatılıyor. Buradaki çoklu cehennem indirildi.
Aynı şekilde buradaki çoklu cehennem kulesine de 4 tane yıldırım indirildi ve depremle birlikte o da indirildi. Çok güzel bir saldırı yapmış. Çok temiz. Bakın çoklular buradan temizlendi. Daha sonrasında ön taraftan golemlerle tanklatıyor. Barbar kral, kraliçe geldi, koruyucu geldi. Daha sonrasında da cadılar bırakıldı. Koruyucuyu havada mı unutmuş? Evet, koruyucuyu havada unutmuş. Birazcık şanssızlık olmuş ama çok bakalım sıkıntı yaratmadı galiba ya. Tomruğu alabilmesi de çok güzel. Bazen hani klanlarda tomruk gelmeyebiliyor. Tomruğu güzel korumuş koruyucu özelliğiyle. Ordunun bir kısmı çünkü aşağıya kaymış. Tomruk, golem ve cadılarda bir kısmı belediye binasına geliyor. Cadı saldırısında en tehlikeli savunmalar arkadaşlar çoklu cehennem kuleleri ve büyücü kuleleridir. Bunu unutmayınız. Kalelerdeki süper minyonlara bir zehir büyüsü atıldı ve biniciler sahaya çıktı. Tomruğun içerisinden. Cadılar güzel bir şekilde belediye binasını almış iskeletlerle birlikte. Golem, barbar kral, kraliçe alt tarafta ilerliyor. Hem hava hem kare olan X sayını sildiler haritadan, öyle söyleyebilirim. Rakip kraliçe indirildi iskelet ve cadılar tarafından. Yani belediye binası 10 ve 11'de bu golem cadı saldırısı dehşet güçlü. Yıldırım ve deprem de eklenince arkadaşlar ordu birazcık yavaş kalıyor ama yani tertemiz bir ordu. Baksana bütün cadılar hayatta. Yani şu cadıları alsanız köy binası 14'te çok fazla iş yapmaz ama işte köy binası 10'da 11'de affetmiyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Köy binası 10, 11 arkadaşlara sesleniyorum. Bu orduyu kullanınız. Çok güzel bir ordu. Evet. 3 yıldız bu şekilde gelmiş. Asım'ın da eline emeğine sağlık diyoruz. Kraliçenin özelliği de var. Son duvarda patlatılıp oradan hava püskürtücü de temizleniyor. Aynı orduyla rakibin 25.sini de indirmiş. Ama orası köy binası 10 olduğu için orayı göstermemiştim. İsterseniz orayı da gösterelim. Bir yandan da unutmayalım, 6 dakika kaldı. Son bir savaşımız var. Klan Kalesi dolmuştur inşallah. Hemen şuradan yazalım. Acil asker lütfen yazdım. Galiba atmışlar. Şimdi şu taraf temizlendi yıldırım ve depremle. Aynı şekilde bu tarafta temizlendi arkadaşlar. Savunmalar belediye binasının 9'un savunmaları olduğu için her taraf yıldırım depremlerle temizlenmiş. Arta kalan depremler de merkeze gönderilmiş. Yani köy çok kolay kalmış saldıran Asım için. Aynı şekil golemleri gönderdi, cadıları yasladı, tomruğu bıraktı, barbar kral, kraliçe gönderildi. Abi tertemiz içeri giriş sağlandı. Zaten 4. seviye tomruk gördüğünüz gibi duvarları yerle bir etti. 2 tane odun gönderdi. Belediye binasına ulaştılar yani. Tomruk direkt parçaladı. Klan kalesinden çıkan süper minyonları zehirledi. Koruyucu özelliğini bastı. Yani zaten dediğim gibi tekli cehennemlerde olduğu için hiçbir problem yaşamamış. Merkezdekiler çoklu cehennem olup belki köyde max olsa köy binası 11, o zaman belki sıkıntı yaşayabilirdi. Zaten Merkezde çoklu cehennemler olsaydı kenarları da temizlemezdi. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Bir saldırı daha var. Şöyle bir hızlandırayım. Kapanışı yapmak istiyorum savaş bitmeden önce. En azından savaşın sonuna geldik. Savaşın skorunu da sizlere gösterebileceğiz. 3 yıldız bu şekilde alınıyor. Asım'ın dediğim gibi güzel saldırılarını sizlerle paylaştık. Şimdi rakipten geliyormuş. O yüzden bakmaya gerek yok. 24'e de baktık. Rakibin 23.sünü Münzevi üçlemiş. Onu da bir gösterelim. Münzevi de köy binası 12-1 köyü. Bakın köy binası 11 hesabıyla fullüyor. Kahramanları full. Elektroları ikinci seviye. Ejderleri de yanında. Onun dışında Yıldırım'la zaten köyün savunmaları düşük olduğu için direkt indirmiş abi. Köy binası 12 olmasına rağmen savunmaları bayağı düşük kalmış. Yıldırımlarla da çok güzel iş yapmış. Kenardan elektroları bıraktı. Kalan askerleri de şuradan yavaştan bırakıyor. 4x yapıyorum ki yoksa bizim savaş yetişmeyecek. Kaya balonu gönderdi. Koruyucu özelliği bastı. Daha sonrasında birazcık rahat olalım. 2x alalım. Kahramanlar sol taraftan gidiyor. Tekli cehennem kulesi var arkada bir tane. Depolarla uğraşıyor ejderler. Kraliçe rakip barbar kralı indirdi. Arka tarafta çok zayıf Tesla'lar var. Onlara doğru ilerleyen askerler var. Kasırgaya tutuldular. Ejder temizliğini yapıyor ve bundan sonrası da 3 yıldız. Evet, aralardan güzel saldırıları sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. İnşallah güzeldir. Mekanik Team'e de teşekkür ederim beni misafir ettikleri için. Dediğim gibi yorumlarda bırakınız. Evet, rakibin birincisine bir saldırı geliyor. N yıldız tarafından. Zeppelin bırakıldı. Orada bir dondurma atıldı. Öfke gönderildi. Balonlar orada kaldı. Püskürtücüleri görüp dikkat etmesi lazımdı. Bakalım buradan ne skor çıkacak. En kötü ihtimalle 2 yıldızın alınması lazım arkadaşlar. Canlı bir saldırı yakaladık. Canlı saldırıyı sizlerle paylaşıyoruz. Dış taraftan elektrolarla temizlik yapılıyor ama elektro sayısı da birazcık az gördüğüm kadarıyla. Ya da pardon dağıtmış, dış taraflara dağıtmış. Belediye binasını almak için de elektroya ihtiyacı var halbuki. Bakalım neler olacak, sizlerle birlikte göreceğiz. Şu taraf güzel temizlendi aslında. Klan kalesi falan da açıldı. Barbar Kral oradan gönderildi. Peşinde de kraliyet şampiyonu kraliçeyi de bıraktı. Elektrolarla birazcık yüzde topladı. Balonları, elektroları gönderdi. Bu tarafta püskürtücüleri acilinden dondurması lazım. Bir sürü dondurma büyüsü var. Bakalım o hamleyi yapacak mı? Bir tane hava savunması indirildi. Galiba belediyeyi alır diye düşünüyorum. İki yıldızı kurtardı sanki.
Hafif takılmalar var. Bir adet öfke gelsin, bir de dondurma belediyede inecektir. Belediye donduruldu. Öfke de atıldı. O taraftan alır ya belediyeyi. Kasırgaya tutuldu ama bir sürü elektrosu var. Aynen 2 yıldız kurtarıldı. Ufak tefek takılmalarımız var. İnternetten dolayı, ya benim internet ya da saldıran kişiden dolayı. Evet, 2 yıldızı kurtardı. Daha da 3 olmaz arkadaşlar. Şöyle bir geriye gelelim. Son 2 dakika. 2 yıldız da geldi. Savaşı artık kazanmamız çok zor diye düşünüyorum. 3 yıldıza mı saldırsak? Üst taraftan 2 yıldıza mı girsek? Üst taraftan 2 yıldız alsak da bir şey fark etmeyecek. Biz şuradaki köye saldırıp çıkalım abi. Her şeyimiz hazır. Askerlerimiz de gelmiş. Gayet güzel. Bitişik bir düzen. Dikkatli saldırmaya çalışacağım. Püskürtücü şurada. Gerekirse püskürtücüye de kafa atacağım. Şuradan bir elektro patlattım. Şöyle bir bebek ejder atıyorum. Barbar kral ve kraliçeyi gönderdim. Şimdi şöylemesine elektrolarımızı yaslayalım. Güzel. Balonlarımızı bırakalım abi. Belediye yakında zaten. Hemen arkadan Zeppelin'i de yolladım. Şurada öfkeleri kullanıp koruyucuyu bastım. Çok güzel bir giriş oldu. Acilinden şurayı bir dondurmam lazım. Püskürtücüden bir hamle yersem sıkıntıya düşerim. Elektroları da öfkeliyorum abi. Şurayı donduralım. Belediye binasını ayıkladık. Kraliçeyi bu arada göndermeyi unutmuşum. Şu taraftan da kraliyeti gönderdik. Hava savunması. Şurayı bir donduralım arkadaşlar. Merkezdeki elektrolarımızı öfkeledik. Onlar da tekli cehennem hava savunmasının oraya girdi. Barbar Kral çok dışarıda kaldı. Askerlerimiz dış tarafta. Kraliyetimiz tekli cehenneme odaklandı. Hemen bir özellik kullandım. Dış tarafa kayan elektrolarımız var. Şurada bir Barbar Kralımız var. Savaşın sonu ne olacak? Barbar Kral'ın gücü yeterse şurada bir temizlik yaparız. Ama hava savunmasına kadar almamız gerekiyor. Bakacağız. Allah büyük. Evet, Barbar Kral'ın özelliğini bastım. İşte kahramanların seviyesinin düşük olmasının çok büyük dezavantajı var. Orada bir de üstüne kasırgaya yakalandık. 51. seviye Barbar Kral hiçbir iş yapamadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki tekli cehennem bizi mıhlayacak. Kesin bilgi. Ben size söyleyeyim. Bir tane de güdümlü yedik. Kötü oldu. Yani şuradan ben 3 yıldız çıkartmam gerekiyordu normal şartlarda ama çıkartamadık işte. Kraliyet 7. seviye, Barbar Kral 51. seviye, Kraliçe 54. seviye. Olmayınca olmuyor. Bir de kraliçeyi bırakmayı <laughs> unutmuşuz. Şuradan direkt ölüme gönderdim. %91'de takılı kaldık arkadaşlar. Bu seferlik elektro saldırısı yaptık ama bir sonraki misafir klan savaşları videomuzda daha farklı orduları da kullanacağım. Dediğim gibi farklı farklı klanları dolaşacağız arkadaşlar. Burada Mekanik Team'de benimle birlikte mücadele eden tüm dostlarıma sevgiler, saygılar diyorum. Eline sağlık diyorum. Sizlere de hemen gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.